Gençlerbirliği maçından başlayalım. İki farklı bir Beşiktaş vardı. İlk yarıda kendi kimliğinden uzak ama ikinci yarıda o gerçek kimliğine yakın, rakibi boğan, pozisyonlar bulan bir Beşiktaş. Sonuç itibariyle iki önemli puan gitti ama hani insanlar maça baktığı zaman ya da maçı hissettiğiniz zaman ilk yarıda bir takım adına ya bu takım ne oldu dediğiniz bir 45 dakika vardı ama ikinci yarıya baktığınız zaman evet işte Beşiktaş bu. Beşiktaş böyle oynuyor, böyle bastırmalı, böyle oynamalı, böyle pozisyonlar bulmalı şeklinde bir değerlendirmeniz oluyor. İkinci yarıyı gören de tabii doğal olarak hani gelecek adına bir endişeye kapılmıyor. Yani burada maçı iki yönlü incelenebilir. Aslında tezatlar da var. Birincisi 4-1-4-1 ile başladı. Tek ön libero ile Şenol Güneş. Aslında oynatmak istediği sistem bu. Genelde ikinci yarılarda zaten Necip alarak 4-2-3-1'e dönüyor. Ama bu sefer daha radikal bir hamle yaptı. Son 20-30 dakikada yapmış olduğu 4-4-2'ye erken dönüş yaptı. Bir anda hemen Cenk ve Necip'i oyuna alarak 4-4-2 oynattı. Bu anlamda da işin rengi şu. Demek ki Beşiktaş ilk yarıda orta sahada gerekli dinamizmi, gerekli performansı gösteremedi. Burada da Sosa ve Quaresma ikilisine çevriliyor. Çünkü bugün piston dediğimiz, yani ileri geri gidebilecek 8 numara görevini üstlenen oyuncular. Hani kanatlarda Olcay ve Gökhan Töre, içeride ise 4-1-4-1'in içeride topu taşıyacak ve orada Gomez'le buluşturacak, oyunu taşıyacak, oyunu rakip alanı yıkacak ve rakip atakları durduracak bir yapıdan söz ediyoruz. Ama bu hem Quaresma'nın hem Sosa'nın ilk yarıda üzerlerine düşen bu vazifeyi yapamadıklarını görüyoruz. Beşiktaş orta sahası Şifon Mehmet de Mehmet Özdilek de çok akıllı bir taktikle özellikle Doğan'ın önüne iki tane yeni bir kavramla iki kesen ön libero koydu. Yani orada bu hem Quaresma'nın hem de Sosa'nın oyununu bozdu. Yani orada çok yakın oynadılar, oyunu bozdular, sert oynadılar ve o alanı iyi kapattılar. Gençler Birliği'nin Beşiktaş'a cansıpırhane mücadele etmesi, ağır sert defans yapması, bunlar olağan şeyler. Ama aynı performansı bu takımdan, Gençler bir takımdan diğer maçlarda da beklemek, futbol kalitesi, eğer siz bir şey yapabiliyor iseniz, iyi defans yapabiliyorsanız, cansıpırhane mücadele ediyorsanız bunu bütün maçlara yapmak. Yani bir maçta %100'de oynayıp diğer maçta %30 performansla oynarsanız kamuoyu da size ne oluyor? Biraz niye düşüyor? Nasıl oldu da bu takım böyle bir anda bu kadar kötü olabiliyor diye sorgulaması normal. Derbi enteresan olacak. Fenerbahçe'nin ciddi manada eksikleri var. Çok da yıldız transferler yaptı. Havada yakaladı.
Üçlü orta sahayla oynuyorlar. Yani üçlü orta saha oynayıp geri ilerideki üçlüyü destekleyecek pozisyonlar üretiyorlar. Eğer üçlü orta sahayı aşabilirseniz, ki sizin bu oyuncularınız var. Yani böyle bir yıldızların savaşına dönecek derbi maçı. Beşiktaş'ta da çok hazır etkili yıldızlar var. Yani bugün Gomez, Gökhan Töre, Sosa, Quaresma baktığınız zaman Olcay oynayacak ki derbileri çok sever. Yani Beşiktaş'ın 4-5 tane Oğuzhan, evet Oğuzhan alternatifi geldi.
Oğuzhan yetiştirilebilir.
Yetişiyor yani, takımda çalışmalara çıktı. Doktordan aldığımız bilgi de Oğuzhan'ın da teknik kadroya sunulacağı yönünde. Oğuzhan da Fenerbahçe maçına hazır. Yani burada hocanın elinde 4-5 tane çok önemli alternatif olacak. Yani bunlardan bakıldığı zaman burada tabii seyirciye de çok önemli görev düşüyor. Yani derbi maçlarını yani takımlar %50-50 olursa bile %49-49, %2'sini seyirci koyar. Yani seyirci faktörü önemlidir. Beşiktaş bundan şimdiye kadar yararlanamadı. Yani şu stat olayından dolayı derbi maçlarında hakemi etki altına alma, boğma, rakip oyuncuları heyecanlandırma, oyuna basma, kendi oyuncularınızı ateşleme unsurlarını Beşiktaş hiçbir zaman kullanamadı. Ondan dolayı işte son dönemde belki 2 yılın şampiyonu Beşiktaş olacakken bir yerlerde tıkanıyor. Herhalde Beşiktaş futbolcular da ya da Şenol Güneş de kendi taraftarına bir bayram hediyesi vermek istiyordur.
Bir bayram hediyesi vermek ister.
Bunu vereceklerdir. Ama Beşiktaş şu anda Gençlerbirliği maçı çok ölçü değil. Kaybetmek değil. Beşiktaş ikinci yarıdaki performansıyla çok önemli ama bazen maçları 90 dakika yaymak lazım. Beşiktaş'ın buradaki en büyük silahının ritminin olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe çok kolektif futbol oynayan bir takım değil. Yani hıza ve tempoya Fenerbahçe cevap veremez. Çünkü takım yeni, takımda problemler var. Onlar daha soğukkanlı, daha seri oynayıp ileride yıldızlarla. O yüzden Fenerbahçe'yi hataya zorlayacak bir oyun ortaya koymak lazım. Bunun için de iki şey gerekli bence. Tempo ve agresiflik. Yani onlar hataya zorlaması lazım. Beşiktaş buradan çıkabilir. O yüzden şu anda Beşiktaş'ın maçın ben favorisi olduğunu düşünüyorum. Geçmişte şöyleymiş böyleymiş değil. Şenol Güneş'te bir maça çıkılıyor. Kendi sahasına çıkıyorsun, kendi seyircinin önünde ve futbolcuların şu anda çok arzulu istekli. Gökhan Töre gibi.
Evet, kesinlikle.
Yani Olcay geçen maçta kötüydü Gençlerbirliği maçında ama maçta farklı olacaktır. Quaresma farklı olacaktır. Yani Gomez farklı olacaktır. Lewandowski'den sonra özellikle kendisi 3 maç atmıştı aynı şekilde Wolfsburg'a Bayern Münih'te oynarken. Şimdi Lewandowski 5 maç 5 gol attı. Şimdi onlar hep izliyorlar falan filan.
Evet.
Herkes bu oyun böyledir. Yani biraz şeydir. İyi bir maç olsun, güzel maç olsun. Bize güzel bir derbi izleyelim. Ayakta alkışlayalım. Yani futbolla şunu, yani sonuçtan önce bu maç için kazanma karakterini ortaya koymak ve iç saha avantajını iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Gelelim derbiye. Beşiktaş'ın forması böyle maçları iyi oynar. Hocasız çıksa, yıldızsız çıksa tarih örnekleri de olur. Beşiktaş bu maçlar her zaman iyi oynar.
İyi oynadığında da karşısına her zaman bir hakem çıkar. MHK'de sağ olsun bu maça Beşiktaşlı oyuncuları gördüğü yerde kırmızıyı yapıştıran bir hakem verdi. Halis Özkahya. Önce bunun altını bir çizelim. Arızalı bir hakem verdiler. 11 maçta 8 kırmızı kartı var Beşiktaşlı oyunculara. En son Atiba'ya çizginin namusunu koruyacağım diye o güne kadar kimsenin görmediği bir şey gördü. Buna basamazsın kardeşim dedi. Oyundan attı derbi öncesi. Beşiktaş'ın bir hakemi de yenmesi gereken bir maç bu. Altını çizelim. Şenol Güneş çok büyük bir teknik adam. Beşiktaş'ın ruhuna uygun, karizmatik, futbolcular üzerinde müthiş bir otorite kurdu. Elinde de çok iyi bir kadro var. Gençlerbirliği maçında ilk yarıda bence biraz fantastik bir düşünceyle çok fazla forvet oyuncusu biraz oynattı. Orta saha biraz boş kaldı. İkinci yarı hemen düzeltti. 46'da düzeltti. Bambaşka bir Beşiktaş oldu. Fenerbahçe derbisinde benim nacizane tavsiyem hocamıza orta sahayı boş bırakmaması lazım. Gökhan Töre ile Quaresma birbirinin alternatifi bana göre. İkisi aynı anda aynı takımda olmaz. Benim şöyle bir tanımlamam var. Sosa, Oğuzhan, Gökhan Töre, Quaresma, Olcay Şahan, Kerim Frei, bu altısından ikisini ideali. Sağda ikisi ideal. Üçü idare eder, dördü veremeder diyor. Burada bu 11'de özellikle Fenerbahçe, Van Persie ve Fernandao'yu birlikte kullanırsa Beşiktaş orta sahaya Atiba'nın yanına Necip ya da Serdar Kurtuluş'u koyduğunda maçı daha başlarken kazanır. Bundan hiç şüphem yok. Orta saha sağlam bir Beşiktaş bu Fenerbahçe'yi muhtemelen 60 bin taraftarı olacaktır orada.
Evet, Olimpiyat stadında.
Bayram günü tamamen bir bayram yaşar. Ama orta saha boş kalır. Fenerbahçe doğru bir sistemle tek santrforla oynarsa çok ortada bir maç olur. Çok zor bir maç olur. Ve beraberlik dışında bir sonuç çıkmaz bana göre. Bir uyarı daha yapmak istiyorum. Pereira'yı birileri uyarsın. Pereira Yunanistan'da böyle bir maçta tribünleri aşağı indirdi. Yunanistan'la Türkiye farkını bilmeyebilir. Biz Yunanlılara pek benzemeyiz. Orada 60 bin taraftar var. Tahrik etmemesi gerekir. Kenarda adam gibi durması lazım. Adamca durması lazım. Adam gibi demeyelim, hakarete girmesin. Adamca durması lazım. Teknik adamca durması lazım. Tribünlere oynamaması lazım. Tribünleri germek Türkiye'de çok tehlikeli bir şeydir. Bayram günü hiç kimsenin canı yanmasın, hiç kimse fazla üzülmesin. Sahada kazanılsın, sahada kaybedilsin. Kenardaki teknik adamdan sahadaki futbolcuya kadar herkes dikkatli olsun. Beşiktaş'ın müthiş bir kadrosu var. Müthiş bir golcüsü var Gomez diye. Arkasında Gökhan Töre'si var, Sosa'sı var, Oğuzhan'ı var. Bir işte 11'e bağlı kalıp dışarıdaki oyuncuları unutmak, onları yok saymak gibi bir hata vardı. Şenol Hoca bunu yapmıyor. 4 gol atmış Cenk varken Gomez sahaya sürebiliyor. Quaresma'yı yedek bırakabiliyor. Çıkarabiliyor. Bilic bunları yapamazdı hiçbir zaman.
Samet Hoca da yapamazdı. En kötü haline sahada tutardı Quaresma'yı, Almeida'yı. Dolayısıyla böyle bir farkı var bir. O yüzden de uyum var. Sosa'ya dikkat edin. Oğuzhan oynadığı 3 hafta Sosa kendine geldi. Sosa baktı ki o formayı giymek için koşması lazım. Şimdi koşuyor. Biz Sosa'nın ben 2 senedir böyle koştuğunu görmedim. Yani hoca farkı bu. Beşiktaş iyi bir uyum yakaladı. Taraftarın desteğini arkasında 90 dakika bulduğunda maç içinde skorlarda geri düşebilirsin, öne geçebilirsin. Bu çok önemli değil. 90 dakika sonunda taraftarını üzmez bence. Yeter ki o taraftar takımına düzgün destek versin. Orada rakibi baskı altına alıp takımını coşturacak tezahüratlarını yapsın. 60 bin kişinin kalabalığı olimpiyat stadında bile müthiş bir atmosfer oluşturur. O atmosferde de Beşiktaş kolay kolay kimseye puan kaybetmez. Yani olimpiyat uğursuzdur bilmem ne falan, bunları geçelim. Çok ciddi bir rüzgar yoksa, tribünler doluysa, boşsa olimpiyat uğursuzdur evet. Boş tribünü şeytan dolduruyor çünkü. Ama 60 bin kişinin olduğu bir olimpiyatta Beşiktaş Liverpool'u devirdi. Fenerbahçe kim ona bakarsın o açıdan. Takımların 4-5 haftadır geride bıraktıkları performansa bakarsanız Beşiktaş daha önde. Sakin.
Avrupa'da da daha.
Aynen sakin, aklı başında bir Beşiktaş bu derbiyi kazanır bence. İki faktöre dikkat çektim. Bir, Beşiktaş'ın orta sahası sağlam olmalı. İki, hakem faktörüne dikkat etmeli. Bence orta sahayı düzgün kurup savunma kurgusunu değiştirmeyen Beşiktaş Fenerbahçe'yi yenecektir. Buna inanıyorum.